Hayat hiç mavi yerinden vurmadı. Çünkü ben maviyi beyazı koruyan masumiyet olarak tanırım. Karanlığı görünür kılan bir renktir mavi. Öyle bilirim. Sürükleyendir, bitmeyendir. Mavi olarak anlatmalıyım her şeyi. Kaldırın başınızı gökyüzüne. Görmek istediğinizi değil, gördüğünüzü söyleyin bana. Yaşamın ta kendisidir mavi. Belki de sadece bu yüzden ölmeye değil, yaşamaya mahkum edilmiştir. Maviyi soruyordum. Gözlerimden yüzüme yayılan maviyi mi? Bir renk değildir mavi, huydur bende ve benim yetinmezliğimdir ve herkesin yetinmezliğidir. Belki denecektir ki bir süre ve denenecektir bir akşamüstünü düşünmek, bir akşamüstünü düşünmekten başka nedir ki? Gönül gözü görendedir, derinler mavidir. Gönül gözü görendedir, derinler mavidir, mavidir, mavidir.